Kombinine gelelim. Fiyatları bir alayım ve nereye gidiyorsun?
Fiyat?
Ne?
He- hepsi hediye. Bu ar- ben bugün sıfır bütçeyle alışveriş yaptım bu arada.
Çünkü neden?
Aynen sıfır.
Aa.
Star parçasını mı aldın?
Gıcık.
Star parçası için gittim suya beş yüz
Çok gıcığım sana artık.
Hırsını alamıyorsun değil mi?
liramı cebine soktum. Dedim ki al beş yüz liralık alışverişini yap.
Koydum.
Ama bunu tabii en son yaptım. Ama yine de alışverişe başlarken dedim ki Su dedim bugün bana beş yüz liralık kıyafet aldırabilir. Ben dedim o mantıkla ilerleyip bugün ne alabiliyorsam hediye her şeyi hediye alacağım dedim. Sonra da gittim suya beş yüz lirasını verdim.
Olayları senden dinleyeceğim ayrı. Peki. Hepsi hediye ise fiyatlara gelmiyorum. Bir dön bakalım kendi etrafında. Nereye gidiyorsun bu kombinle?
Ee, benim İstanbul'a bir arkadaşım gelmiş. Onu Galata'ya götüreceğim. Galata'dayım ben de bugün.
Üzerindeki parçayı sevdim. Değişik triko parça olarak bugün en değişiklerden birisi sensin.
En değişiği, evet.
Hatta en değişiği diyebiliriz. Aç bakayım içini, benim falan ne kadar ince duruyor bak. Bu tip elbise sana çok yakışıyor. İyi görünüyorsun. Şu çizmenin yanından o çıkan <laughs> şeylere emin olamadım ama o da rahatsız etmedi. İyi görünüyorsun Özde. Ama bravo yani bugün hakikaten sen oyunculuk yap.
Teşekkür ederim.
Ağladı bir de yalanda.
Vallahi bundan sonra şimdi işin kötü şöyle bir şey var Özde.
Şimdi asla inanmayacağız.
Sen bir şey yaparken alttan nasıl Betül'de uyandığım konular var, sende de uyandığım konular oldu.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Bundan sonra bu sana yol su elektrik olarak dönecek Özde.
Bu zamana kadar ilk ilk gösterim değil mi gerçekten?
İlk ve tek olacak Özde, göreceksin.
Aynen öyle. Bu galiba tek kalacak.
Serena bir de sabahta yapımdakilerle falan da böyle konuşurken belki bugün böyle o kadar ciddi, morali bozuk. Yani bugün
Hazırlanmış.
Moda girdim ya. Harbi moda girdim.
son günüm, belki yarın yokum falan modundaydı.
Zaten aynen en iyi oyunculuk odur. Onu hissetmek, içine girmektir. Sen de bugün onu yaptın. Tebrik ediyorum.
Gör oyunculuk gör hemen.
Teşekkür ederim.
Ay tatlım ben yemedim zaten. Ağlarken boğulacaktı neredeyse.
İşte vallahi doğru. Allah'ım yarabbim.
Furkan.
Seni bir okulda kurslara yollayalım. Oyunculuk kursları öğret.
Vallahi yapalım.
Öğret. Sen mi öğrettin?
Özde'yi de yanıma alacağım.
Sen mi öğrettin?
Özde'yi ben de yanıma alacağım.
Ya ben yedim. Ben çünkü böyle yedim mi biraz hemen kendime gelemem.
İçselleştirdi çünkü.
Evet.
Çok içselleştirdi.
Biraz sonra geleceğim kendime.
Yani o mış gibi yapmadı.
Hocam özür dilerim.
Evet, yok kızım ne oldu?
Aa, modunuz düşük duruyor. Çok üzüldüm şu an.
Kızım yok yok. Ben öyle bir hemen var, biraz sonra çıkarım ben.
Yani.
<laughs>
Uğurkan abi.
Çok iyi ya.
Ay, ay.
Ay, ay.
Özde, hoş görünüyorsun. Bu tip kıyafette o tip çanta koluna takamazsın. <laughs> Elinde hep. Hep elinde taşı. Ee, ben yalnız bir yerde rahatsız oldum. Orada ten gördüm ya, ben ten tene takıntılıyımdır.
Evet hocam.
Ee, ten gördüm. Bunun üstüne o ten olmadan daha da yüksek, çok güzel. Yüksek topuklarla da bu kıyafeti giyebilirsin. Her yere de gidebilirsin. Gayet de güzel duruyor kızım. Konuşamayacağım şimdi, Gülşah konuşsun. Hadi Gülşah sana
Teşekkür
As şu an Aslı'ya
veriyorum.
ederim hocam.
mesaj yapıyor, yazıyor büyük ihtimal kameradan mı Özde'ye mi?
Ne yaptın ya?
Senin bundan sonraki adın Gıcık. Sana inanılmaz gıcık oldum. İnanılmaz ama.
Ama çok sevildiğimi anladım. Seray Hanım, gözleriniz doldu, doldu. Çok mutlu oldum.
E zaten bilmiyor musun sevildiğini?
Olsun yine de insan arada.
Sinirim bozuldu.
İyi geldi.
Bak gerçekten sinirim bozuldu.
Kaç aydır beraberiz ya?
Evet, aile gibi olduk.
Ve büyük yedim yani, büyük yedim.
Niye beni kattı Betül dedi?
Kombinine gelince e, efendim Betül.
Beni de kattı aradan. Yani ben ne düşünüyorum biliyor musun? O gideceğim. Ben, aha bu gidecek, yine millet bana diyecek ki senin yüzünden. <laughs> Ben o dertlere girdim ha.
Aynısını düşündüm. Söylemeyeyim dedim, aynısını düşündüm.
Ya herkes başına gelen her şey ne kadar güzel ya, günah keçisi, algı.
Algı, algıları yaratırken iyi.
Sen bittin. Sü Sündüz'ü de kattı garibim Sündüz.
Algıları yarat yarat.
Sündüz'ü de kattı. Sen ne? Birinci olmazsam giderim mi yapmaya
Ee,
Sen var ya.
çalışıyorsun?
oyunculuk
Yemeyiz bunu.
Sen.
oyunculuk öyle olmaz. Bir şeyin hakkını verirsen ben böyle veririm.
Mesaj veriyorsun da yemez bunu Türk halkı.
Bu da hepinize ders olsun kızlar.
Mesajlar. Canım benim, birinci
Ben
Oo.
olmazsam giderim
O dersi ben almadım da neyse.
Aa.
tehditlerini kimse yemez zaten.
Ancak ben veririm.
Tamam ya, tamam tamam tamam. Kombinin için şunu söyleyeyim. O elindeki çanta böyle vintage bir şey duruyor. Bir döndür bakayım.
Evet.
Vintage vintage.
Vintage.
Döndür bakayım. Öteki türlü. Kesinlikle vintage, evet.
Benim olmalı diyeceksin sandım.
Yani e, yok, ben vintage sevmem.
Yok, evet ben de sevmem.
Değil mi?
Arada böyle çok bir, bir çok anormal bir şey olursa giyerim.
Hmm.
Bayıldım. Gerçekten yani hele ki şu kombininle gitseydin seni var ya bu tahtayla silgiyle kovalardım.
Teşekkür ederim.
Kapılara yatardım, bırakmazdım seni.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Çok iyisin çünkü. Ama bundan sonra benim böyle gülen yüzümü çok nadir göreceksin.
Gülşah kelimeyi beraber kork bizden. Gel beraber. Kork bizden.
Bizden, aynen. Bitti yani.
Eritirim ben o buzları ya.
Tamam. Gözüm üstünde bitti. Gıcık.
Teşekkür ederim.
Beş.
Çok sağ ol.
İyi oyunculuk.
Çok.
Bayağı.
Psikolojimi bozdu ya.
Yani ben bir de benim ikinci haftam ağzım açık böyle diyorum ki ne yapacağız falan oldum böyle.
Düşün bizim aylarımız var.
Gülşah biz artık çekim yapacak modda değiliz değil mi? Gel gidelim bir çay kahve içelim içeride.
Yok. Hadi.
Aslı çeksin.
Biz?
Ha.
Hadi Aslı bence de.
Ha.
Çeksin. Madem bir
Evet ben
Biz?
Nisan.
açıyorum puanımı beş. Ha.
Hadi aşkım gel madem böyle bir şey.
Gel aşkım ya. Bir Nisan'mış madem.
Madem yönetmen de buna içine
Çekin abi madem öyle.
Oo.
Jüriyi şu an bezdirdiniz.
dahilmiş. Hadi aşkım yürü gel.
Seray Hanım uçak vardı.
Zeynep abla kahve yapsın aşkım bize.
Dört tane yedek jüri
Bir kahve bir
Bebeğim.
varmış içeride.
çay.
Gelin buraya.
Uçak.
Kimse dinlemiyor beni.
Ya git ya. Çık şuradan.
Helal olsun sana harbiden. Büyük oyunculuk. Ayakkabın niye öyle? Püs püs bir şey.
Püs püs. Üç mü geliyor?
Püs püs sen yok. Ha? Ama çok püs püs o ayakkabı.
Püs püs.
Ama Galata'ya gidiyorum.
Biz çok şükür.
Tamam ben yaşadım Galata'da yedi yıl. Tam Galata ayakkabısı zaten o püs püs.
Uygun değil. Değil mi?
Püs püs.
Aynen öyle düşündüm.
Püs püs bir ayakkabı.
Konseptime uysun dedim.
Hırkan çok güzelmiş. Bayıldım. Bir de riske girmişsin sen de.
<laughs>
Güzel bir parça. İyi bir star parça.
Pardon Betül. Ne risk değil.
Kemersiz kombi yapamıyor musun sen?
Sana ne uygun buldum taktım.
Ama yapıyor mu? Yapıyor şimdi.
Hep kemer.
Aynen öyle.
Aksesuarın da çok güzel.
Bayıldım. Ama mesela arada ya şunu istiyorum ya, ben istiyorum özellikle. Hani tamam bu olmuş bu ayakkabı, yanları açık biraz, fazla açık. Keşke açık olmasaymış, bulamamışsın belli ki. Rengi de muazzam, harika, tartışmasız. Ama mesela attım hani benim ayağımdaki gibi bir ayakkabı altına.
Onunla bir kombin yaparım. Siz istediğiniz için hemen.
İşte o tarz ya da belki çok iyi bir lastik ayakkabı. Böyle ters köşe bir şey ver. Bu zaten olabilitesi yüksek bir şey yani.
Tamam.
Olacak bir şey. Biraz senin artık vites yükseltmen lazım.
Tamamdır.
Ama biz böyle çok güzelmiş ya.
Ay ne rahat ettik kızlar gidince. Aa, hep böyle devam edelim biz.
Sessiz, sakin. Huzur dolu.
Ay demek ki oh rahatmış ya.
Huzur dolu.
Ver puanını ben de açacağım.
Puan veriyorum. Beş.
Teşekkür ederim.
Aferin sana.
Arkamızdan.
İki kızım.
Hocam neden?
Yapma.
İki.
Var ya sustu sustu
Neden?
Bir Nisan!
hareket. Ya Uğurkan var ya senin.
Hocam ya.
Helal, helal olsun helal.
Helal olsun.
Ya bak Gülşah, Uğurkan bile şu an bir Nisan'ı ödetti. Biz hiçbir şey yapamadık gerçekten.
Yok.
Beş.
Şurada kavanoz gibi oturuyoruz.
Yok hayatım bu iş öyle. Sen merak etme.
Su seni alıyorum. Özdeciğim yerine bakalım.
Oh, Uğurkan abiye bak. Uğurkan abiye bak.
Ay,
Laf öyle değil böyle bölünür diye konuştu, girdi araya. Aa, Uğurkan abi. Ne diyeyim?
E,
Yıldız
Ben bilmem,
kulağıma
Savaşları.
Uğurkan abi bilir.
yönetmen toparla diyor kulağıma.
senin kulaklık yok bir kere.
Abi senin kulak duyuyor ki.
Ama iyi oynadım.
Ay.
Hiç.
Merhaba Uğurkan Bey.
Mer Ay merhaba. Yeni, yeni kendime geliyorum Özde'den sonra. Tamam. Nasılsın?
İyiyim.